Elfler. Netflix'in Danimarka yapımı yeni dizisi, bakalım nasılmış. Dizinin konusundan başlayacak olursak bir aile kafasını dinlemek için Noel'de sessiz sakin bir yer arar ve bir ada bulur. Noel'i geçirmek için bu adaya yola çıkarlar, adaya varırlar ve tabii ki de bu adada başlarına bir şeyler gelir. Konusu spoilersız olarak böyle. Elfler yazınca ne yalan söyleyeyim çok ilgimi çekti. Ondan dolayı hemen izleme listeme aldım ve izlemeye başladım çıkınca. Ama dizide bahsedilen elf bu bildiğimiz Lord of the Rings'teki elfler değil, Noel'deki elfler. Olsun dedim, bu da olur. Yine izleriz. Ne olacak? Dizi dizidir diye izledim. Başladım diziye. Ailemiz adaya geliyor. İyi hoş her şey. Ama daha dakika bir gol bir klişe. Ne klişesi derseniz gizemli yerli klişesi. Bu ne demek? İzlediğiniz filmler, dizilerde elbet olmuştur. Oranın yerleri böyle inanılmaz her şeyi bildikleri için çok gizemli davranırlar ve hiçbir şey anlatmazlar garip bir şekilde. Daha başlangıçta diyorlar ki oradan gitmeyin kardeşim, buradan gidin, bak başınız belaya girer. Niye böyle diyorsun ki? Yani o yolu tamamen kapa diğerleri için. Yabancılar sadece oradan gitsin değil mi? Ama yok, orası tehlikeli, bak oradan gitme. Bunu duyan aile durur mu? Tehlikeli yola sapar tabii. Durmaz. İşte tehlikeli yola girince ne olacak? Tabii ki de başlarına bir şeyler gelecek. Yani bunlar 4 kişilik bir aile. Anne baba, erkek çocuk, kız çocuk. Ama üçünün toplamı kız çocuğun IQ'su kadar anca ediyor ki kız her şeyi anlıyor ama diğerleri 0 IQ'lu gibi davranıyor. Kız tabi isyankar bir ergen olduğu için korku filminde bodruma giren hanım ablalar gibi hiçbir şeyin peşini bırakmıyor. Nereye gitme dersen gidiyor. Ne yapma dersen yapıyor. Hep başına bir şeyler geliyor ve bütün adayı karıştırmayı başarıyor. Bu arada ilk bölümü izleyip yapmıyorum bu yorumları, haberiniz olsun. Bütün diziyi izledim. Kendimi feda ettim ve bu yorumları sizin için yapıyorum. Yerlerden bahsettim. Yerler, işte biz yerliyiz, aramızda bir topluluğumuz var. Sizi almayız, dışlarız, hiçbir şey söylemeyiz size. Tavırları var. Saçma sapan bir tavır bence. Madem yerlisiniz, bu kadar şey biliyorsanız önlemini alsanız abi. Zaten her şeyin başına dönelim. Bunları geç, bunları unut. Her şeyin başına dönersek eğer, madem böyle bir ada, madem siz dış dünyaya kapalı bir topluluksunuz, neden içinizden biri evini kiraya veriyor ki? Ama ne kaç dolarsa aranızda biriktirin. Danimarkalısınız ya. Türkiye'de yaşasanız anlayacağım dolar ne oldu? Baştan olay saçma. Nasıl dıştan biri gelip burayı tutup bu adaya gelebiliyor? Şimdi diyeceksiniz o zaman nasıl bütün sezonu izledim? Şöyle izledim. İlk başta bu kadar saçmalığı görünce dedim ki bu aile dizisi herhalde. Herkese hitap ettiği için hani çocuklar da anlasın. Eğlenceli olsun, aksiyon, hınzır bir çocuk falan filan. Ama bildiğin vahşet gördükten sonra dedim ne oluyor? Yani aile dizisi mi yapacaksınız? Korku dizisi mi? Gerilim mi? Fantastik mi? Bir karar verin. Bütün türleri bir araya getiremezsiniz. Gerçekten son zamanlarda izlediğim en kötü dizi. Bu kadar net. Biraz iyi taraflarından bahsedeyim. Çok canınız sıkıldı biliyorum. İyi tarafı şu. Dizi Danca. Tabi bu iyi bir tarafsa. Ve ada tabii ki de muhteşem. Yani muhteşem güzellikleri var adanın. Onu bir şey diyemem. Ama bu diziyi şöyle yaptıklarına eminim. Abi bak bir ada buldum. Müthiş doğal güzelliği var. Biz burada bak ağaçlar maaşlar bir korku dizisi çekeriz. Netflix'e de sattık mı of paraya para demez. İsmini ne yapalım? Koy abi elfler koy. Dikkat çeksin izlersin. Ve utanmadan son bölüme merak unsuru koymuşlar ki ikinci sezon devam etsin diye. Bu dizi iptal olmazsa peşinize düşeceğim. Evet. Yine geldik seçimin size kaldığı kısma. İzlersiniz izlemezsiniz bu yorumlardan sonra. Benim boşluğuma geldi izledim. Siz ne yaparsınız artık bilmiyorum. Tabii ki de zamanınızın boşuna gitmesini istemiyorsanız, yeni gelen dizi ve filmler nasıl acaba izlemeli miyim diye düşünüyorsanız fikirlerimi dinlemek için kanala abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.